Arkadaşlar, Sevimli Kardeşler T V kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Alvadon'la Antalya Belek'teyiz.
Arkadaşlar merhaba. Evet, bugün hava çok soğuk. Gerçekten soğuk.
Hayır, soğuk değil, sıcak.
<laughs> Bence soğuk. Ee, hatta Antalya'nın havası parçalı bulutlu, gök gürültülü, sağanak yağışlı gösteriyordu.
Gök gürültüsü yağış mı?
Şöyle size otelimizi de gösterelim biraz. Arkadaşlar Tuana'yı tutamadım ben yine.
Ablalar çok dik.
Hemen havuza daldı. Tabii Eflin daha alışamadı suya. O yüzden <laughs> Eflin'i böyle aldık.
Eflin gel hadi.
Tuana'cığım ne yapacaksın bize?
Atlayacağım.
Atlayacak mısın?
Gözlüğünü atlamak ister misin?
Şöyle yaklaşayım sana doğru.
Versene.
Gözlükle mi atlayacaksın?
Arkadaş. Evet,
E tamam, seni izliyoruz.
Anne ya dalarsam çıkamazsam?
E, yok canım.
Kim kurtaracak?
<laughs> Arkadaşlar bugün birazcık uzun çekim yapalım.
Beraber atlayalım mı? Hayır, biz şimdi.
Çünkü istiyorsunuz ki uzun çekim yapın. Çok kısa çekimleriniz diye yorumlara yazdınız.
Hadi gel Tuana beraber.
Azıcık uzun çekelim bugün videomuzu. İnşallah otelde yükleme sorunu yaşamayız.
Atlıyoruz.
Dur bir saniye.
Atlıyoruz.
Bir saniye, şöyle şuradan alalım, şu açıdan.
Dur kay biraz. Tövbe bismillah.
Kızlar bekleyin. Evet arkadaşlar, Tuana, Tuana gözlüklerle şöyle bize bir hareket çek bakalım. <laughs>
<laughs> Hadi artık anne. Artık. Bir.
Arkadaşlar Tuana şimdi bir atlayış yapacak. Hazır mıyız?
Evet.
Bir, iki ve üç. Huu. <laughs> Evet. <laughs> Atlayışımızı yaptık. Evet, şurada aşağıda bir arkadaş da dalmış.
Arkadaşlar.
Bak Tuana dalarak yüzmüş.
Arkadaşlar çok kötü bir şey. Suyu.
<laughs> Su mu yuttun Pelin?
Ben hem de kaç defa.
<laughs>
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada Pelin benim arkadaşım.
Evet, devam. Yüzmeye devam. Hadi yüzerken biraz video alalım.
Gözüm ben de baksana.
Hadi devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Evet.
<laughs> Eflin.
Eflin artık. Artık gir artık.
Eflin suya alışamadı, inanın.
Arkadaşlar az önce arkadaşlar az önce Pelin'in dişleri tıkırdıyordu. <laughs>
Çünkü beni hiçbir kuvvet bu suya sokamaz. Gerçekten soğuk arkadaşlar ya.
Ben seni sokacağım. At.
Şaka değil yani, cidden hava soğuk.
Atacağım anne seni havuza.
Su da soğuk.
Oh.
<laughs>
Atacağım seni havuza.
Hadi hadi.
Dalıyorum arkadaşlar.
Devam. <laughs> Eflin.
Arkadaşlar dalıyorum. Evet, Pelin dalıyor.
Hadi dal bakalım Pelin, seni izliyoruz. Kolluklarla dalamazsın ama.
Aynen konuklarla dalamazsın. Bir saniye bile dalamıyorum ya.
Anneciğim sen de yüz artık biraz hadi. Biraz yüzme çekim alalım.
Ya ben seni sokayım mı?
Ortala birazcık anneciğim. Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey varsa söyle. Ondan sonra ben videoyu burada, bu yüzme videosunu keseyim.
Arkadaşlar benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet hadi Tuana bir şeyler söylüyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, Sevimli Kardeşler T V kanalımıza abone Olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Ve sonra Sizleri çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Eflin.
Sen de?
Eflin'e gidelim arkadaşlar bir saniye ya. Eflin'e baksanıza ya. Eflin'cim canım.
Ben de yaptım.
Bakar mısın bize? Eflin biraz üşüdüğü için giremedi ve aslında Eflin yüzmeyi öğrendi arkadaşlar da.
Bak bakın. Atlayacağım ben.
Bugün garanti almak istedik.
Ama burası çok, çok biraz büyük olduğu için yüzemiyorum.
Az sonra yüzersin alışınca, tamam mı kızım? Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sanırım bugün otelde güzel çekimler yapacağız iç alanda da.
Hoşçakalın. Ben kıyıya çıkmaya çalışıyorum.
Hoşça kalın.